Evet, benim Mart ayı ilksendene kutum geldi. Ürünleri kullandım, deneyimledim. Hem onları size göstereceğim hem de anlatacağım. Hemen kapağını açıyorum. İçindekileri de göstereyim, değil mi? Ta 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 ta. <laughs> Muhteşemler, muhteşemler. Arkadaşlar şu kutuya yüz seksen dokuz lira verdim. Sadece yüz seksen dokuz lira verdim ve ürünlerin tek tek fiyatlarını da inceledim. İnanılmaz. Şimdi içerisinden bir duş losyonu çıkıyor ki çıkamıyor. Çıktı. Cetaphil'in vücut yıkama losyonu arkadaşlar. Bu iki yüz doksan beş mililitre. Ee, ve ben bunu incelediğimde iki yüz elli altı lira. Sadece şunun fiyatı bu arada. Sadece bunun fiyatı iki yüz elli altı lira. Kullandım. Yeni kullandım hatta. Video çekeceğim diye gittim. Duşumu aldım, <laughs> kullandım. Çok sevdim. Bunu life döktüm. Lifi köpürtüyorum böyle. Allah'ım, o lif bir yumuş yumuş oldu. Bir yumuş yumuş oldu. Aman aman dedim ya. Life bu etkiyi yapan bana neler yapmaz. Bu arada arkasında da söylüyor. Diyor ki cilt yenileyici vücut yıkama losyonu diyor. Aynı zamanda süt çocukları dahil tüm yaş grupları için uygundur diyor. Tamam, o zaman tam benlik. Yani normalde iki yüz elli dört lira verir miyim bir vücut losyonuna? Yani yıkamak için. Palmolive neyime yetmiyor? Yani belki vermezdim. Ama sadece yüz seksen dokuz lira verdim ve şu ürüne sahip oldum arkadaşlar. Ötesi yok. Bu bir. İkincisi geliyor. İkinci ürünümüz de Esthederm'in. Şöyle göstereyim. Bu da otuz mililitre bir ürün. Çalkalıyorsunuz. Yüzünüze sıkıyorsunuz. Aynı zamanda serum görevi görüyor. Yüzünüzü nemlendiriyor, ferahlatıyor, kuruluktan kurtarıyor. Ve kokusu yok. Özelliğine de gelecek olursak cildin nemini arttıran antioksidan etkili mist. Hücrelerin gençliğini aktive edip daha genç ve daha güzel cilt görünümü hedefliyor. Fiyatına gelecek olursak bu otuz mililitre yetmiş sekiz lira. Yani daha büyük boyları daha pahalı. Hediye gibi bir şey. Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz. Ne gelmiş ne gelmiş? Daylong'un yüz için üretilmiş güneş kremi. Tabii ben yine bunu da kullandım. Bunda en çok hoşuma giden şey şu oldu. Yüzümün bir kısmına sürdüm. Uzunca bir süre beklettim. Bu arada çok akışkan. Şöyle.
Hı, yüzümün bir kısmına sürdüm, beklettim. Cildim bir parlak oldu. Bir parlak oldu. Şimdi bakın sürüyorum. İnşallah kameradan görünür. Kayboldu. Biraz böyle beklesin. Hani nemi üstünde diye parlıyor zannetmeyin. Saatler sonra da cildiniz böyle oluyor. Burada yok. Ay inşallah görünüyordur. Şöyle yapayım, şöyle. Nasıl yapacağım ben? Böyle mi? Evet, aynı zamanda cildinizi muhteşem derecede nemlendiriyor ve parlatıyor. Daha genç, daha güzel, ışıl ışıl bir cildiniz oluyor. Hmm. Karşılaştığıma çok mutlu oldum, çok sevindim. Bunu görünce nasıl mutlu oldum. Biliyor musunuz, tam da rimelim bitmişti. Rimel alayım dedim. Dememe kalmadı. Baktım ki rimelimi göndermişler. Şimdi. Aa, bu arada Daylong'un fiyat, fil, Daylong'un fiyatını söylemeyi unuttum. otuz mililitre yüz on sekiz lira. Bu arada rimel gözümde şu anda. Kirpiklerime bunu sürdüm. Gayet başarılı. Ben çok memnun kaldım. Ortası basık, kenarlara doğru şişik ve bu böyle kirpiklerimizi daha yukarıya doğru volüm vermesine sebep oluyor ve gerçekten çok güzelmiş. Güzel anlaştık. Bakın böyle kaşımda şu an bu jel var. Kendi fırçamla sürdüm. Bunu kirletmeyeyim diye. Şöyle yine fırçasını veriyorlar yanında. Ama şuna bakar mısınız? Cam kavanozun içerisinde bir pembesi var ki. Ben hep bunları böyle böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle yiyesim geliyor, tadasım geliyor. Acaba bir tek bende mi böyle oluyor bilmiyorum. Çocukluğumdan <laughs> beri rengine bayıldım. Şuraya mum koysak, mum koyup yaksak mumluk olarak çok hoş değil mi? Çok güzel. Bu arada bu setin fiyatı da yüz elli dokuz lira. E o zaman ne oldu? Çok güzel bir alışveriş olmadı mı sizce de? Ben bayıldım. Bayıldım, bayıldım. İlksendene kutusu iyi ki varsın. İyi ki seninle tanışmışım. Çünkü altı yüz lirayı geçik. Yani altı yüz küsuratlı bir şey geliyor topladığınız zaman ve ben bu kutunun içerisindekilere sadece yüz seksen dokuz lira verdim. Yeni ürünlerle tanışıyorsunuz. Hani her zaman e, kozmetiği olsun, cilt bakımlarına olsun, kişisel bakım olsun çok para harcayamayabiliyoruz. Ama şimdi ben bu yüz seksen dokuz liralık kutunun içerisinde çok güzel, geçen ayki de aynı şekilde, bu ay da aynı şekilde çok güzel ürünlerle tanıştım. Hani dediğim gibi belki buna o parayı verip de almazdım. Ama şu an hep hediye gibi.
Etkilerinin ne kadar güzel olduğunu görüyorum ve aynı zamanda tanıştığım ürünlerle memnun kaldığım takdirde onlarla yola devam etmek istiyorum. İlksendene kutusu benim herhalde vazgeçilmezim olacak. Her ay bunun kutu açılımını paylaşacağım sizlerle. Bakalım sonraki aylarda hangi ürünlerle karşılaşacağız. Bir de çok gönlüme göre ürünler göndermişsiniz. Gerçekten çok aşk, çok kalp, gerçekten süpersiniz, süpersiniz. Alkış, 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 alkış. Burada bir alkış kıyamet kopsun lütfen. Aşağıya da linkini bırakacağım. Muhakkak sayfayı ziyaret edin. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bana hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğeniye tıklamayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi ürünlerle beraber size hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şöyle bir sete de sahip olun.